Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'te güzel bir araba konumunu size göstereceğim. Michael'ın yüzüne ne olmuş öyle? Oha. Evet arkadaşlar. Güzel araba konumu göstermek istedim size. Bazen burada Zentorno çıkabiliyor. Bazen şey çıkabiliyor. Güzel arabalar falan çıkıyor. Yani i8 falan çıkıyor bazen. Bazen modifiyeli arabalar da çıkıyor. Şimdi size arkadaşlar konumunu göstereyim. Şu geldiğim yere arkadaşlar şu işaretledim, bakın konumunu da işaretledim. Şuraya gelmeniz gerekiyor yani buraya. Evet. Sonra arkadaşlar giriyoruz. Geldik. Bakın arkadaşlar şu ikisi değil. Bizim asıl yerimiz şurası. Bakın buraya arkadaşlar ve saatine de dikkat edin bu arada. Arkadaşlar 22.00'dan sonra bu mekana gelmeniz gerekiyor. O saatlerden sonra bu mekana geldiğinizde böyle çok güzel arabalar bulabiliyorsunuz. Mesela bakın bu modifiyeli bir i8, yani şu arabanın modifiyeli hali. Şu yandakinin rüzgarlığı falan da var, bayağı bir şık yani. Bir burası var arkadaşlar. Burada güzel arabalar çıkıyor gösterdiğim yerde. Bir de ikincisi şu caddede arkadaşlar Zentorno çıkma olasılığı yüksek. Bakın mesela aynı arabadan çıktı bana şu an. Yani bayağı bir güzel arabalar çıkabiliyor burada. Evet, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.